İngilizce'ye Maruz Kal kanalına hoş geldin. Bugün B1 seviyesindeki bir kişinin kesin bilmesi gereken eylemsi fiilleri örneklerle pekiştireceğiz. Mümkün oldukça B1 seviyesine uygun örnekler vermeye çalıştım. Hazırsan başlayalım.
Get up.
Kalkmak.
I get up early every morning.
Her sabah erken kalkarım.
Get up. I get up early every morning. Look after.
Bakmak, ilgilenmek.
She looks after her younger brother.
Küçük kardeşiyle ilgilenir.
Look after. She looks after her younger brother. Turn on.
Açmak.
Can you turn on the TV?
Televizyonu açabilir misin?
Turn on. Can you turn on the TV? Take off.
Uçağın havalanması. Kıyafet çıkarmak.
The plane will take off soon.
Uçak yakında kalkacak.
Take off. The plane will take off soon. Give up.
Vazgeçmek.
I won't give up on my dreams.
Hayallerimden vazgeçmeyeceğim.
Give up. I won't give up on my dreams. Put on.
Giymek.
She put on her coat before leaving.
Dışarı çıkmadan önce montunu giydi.
Put on. She put on her coat before leaving. Take out.
Dışarı çıkarmak.
Can you take out the trash?
Çöpü dışarı çıkarabilir misin?
Take out. Can you take out the trash? Wake up.
Uyanmak.
I wake up at 7 a.m. every day.
Her gün sabah 7'de uyanırım.
Wake up. I wake up at 7 a.m. every day. Sit down.
Oturmak.
Please sit down and relax.
Lütfen otur ve rahatla.
Sit down. Please sit down and relax. Stand up.
Ayağa kalkmak.
We should stand up for our rights.
Haklarımız için ayağa kalkmalıyız.
Stand up. We should stand up for our rights. Pick up.
Telefonu açmak.
Can you pick up the phone?
Telefonu açabilir misin?
Pick up. Can you pick up the phone?
Go out.
Dışarı çıkmak.
They went out for dinner last night.
Dün gece akşam yemeğine çıktılar.
Go out. They went out for dinner last night. Put away.
Bir şeyi yerine koymak.
Put away your clothes after folding them.
Kıyafetlerini katladıktan sonra kaldır.
Put away. Put away your clothes after folding them. Turn off.
Kapatmak.
Don't forget to turn off the lights.
Işıkları kapatmayı unutma.
Turn off. Don't forget to turn off the lights. Call back.
Geri aramak.
I'll call you back later.
Seni daha sonra geri arayacağım.
Call back. I'll call you back later. Come back.
Geri dönmek.
He came back from his trip yesterday.
Dün gezisinden geri döndü.
Come back. He came back from his trip yesterday. Go back.
Geri gitmek.
We need to go back home now.
Şimdi dönmemiz gerekiyor.
Go back. We need to go back home now. Give back.
Geri vermek.
Can you give back the book you borrowed?
Aldığın kitabı geri verebilir misin?
Give back. Can you give back the book you borrowed? Run out of.
Tükenmek.
We ran out of milk.
Sütümüz bitti.
Run out of. We ran out of milk. Look for.
Aramak.
I'm looking for my keys.
Anahtarlarımı arıyorum.
Look for. I'm looking for my keys. Look forward to.
Dört gözle beklemek.
I'm looking forward to the weekend.
Hafta sonunu dört gözle bekliyorum.
Look forward to. I'm looking forward to the weekend. Break down.
Bozulmak.
My car broke down on the way to work.
Arabam işe giderken bozuldu.
Break down. My car broke down on the way to work. Turn up.
Sesi açmak.
Can you turn up the volume?
Sesi açabilir misin?
Turn up. Can you turn up the volume?
Look out.
Dikkat etmek.
Look out. There's a car coming.
Dikkat et. Bir araba geliyor.
Look out. There's a car coming. Find out.
Öğrenmek, keşfetmek.
I just found out that the store is closed on Sundays.
Dükkanın pazar günleri kapalı olduğunu yeni öğrendim.
Find out. Set up.
Kurmak.
We need to set up the new computer.
Yeni bilgisayarı kurmamız gerekiyor.
Set up. We need to set up the new computer. Put off.
Ertelemek.
They put off the meeting until next week.
Toplantıyı gelecek haftaya ertelediler.
Put off. They put off the meeting until next week. Take care of.
Bakmak, ilgilenmek.
I will take care of the kids while you're away.
Sen yokken çocuklarla ilgileneceğim.
Take care of. I will take care of the kids while you're away. Get along with.
İyi geçinmek.
Do you get along with your coworkers?
İş arkadaşlarınla iyi geçiniyor musun?
Get along with. Do you get along with your coworkers? Check in.
Otele giriş yapmak.
We checked in at the hotel around noon.
Otele öğlen civarında giriş yaptık.
Check in. We checked in at the hotel around noon. Throw away.
Atmak.
Don't throw away that bottle, it can be recycled.
O şişeyi atma. Geri dönüştürülebilir.
Throw away. Don't throw away that bottle, it can be recycled. Come in.
İçeri girmek.
Come in, the door is open.
İçeri gel, kapı açık.
Come in. Come in, the door is open. Check out.
Otel çıkışı yapmak.
We need to check out before 11 a.m.
Sabah 11'den önce otelden çıkış yapmalıyız.
Check out. We need to check out before 11 a.m. Hang up.
Telefonu kapatmak.
She hung up before I could say goodbye.
Hoşça kal diyemeden telefonu kapattı.
Hang up. She hung up before I could say goodbye. Hold on.
Beklemek.
Hold on a second, I'll be right back.
Bir saniye bekle, hemen geri geleceğim.
Hold on. Hold on a second, I'll be right back. Give up.
Pes etmek.
Don't give up, keep trying.
Pes etme, denemeye devam et.
Give up. Don't give up, keep trying.
Fill in.
Form doldurmak.
Please fill in this form before the appointment.
Randevudan önce lütfen bu formu doldurun.
Fill in. Please fill in this form before the appointment. Drop off.
Bırakmak.
I'll drop you off at the bus stop.
Seni otobüs durağına bırakacağım.
Drop off. I'll drop you off at the bus stop. Pick up.
Almak.
I need to pick up some groceries on the way home.
Giderken biraz market alışverişi yapmam gerekiyor.
Pick up. I need to pick up some groceries on the way home. Pass out.
Bayılmak.
It was so hot that I almost passed out.
O kadar sıcaktı ki neredeyse bayılacaktım.
Pass out. It was so hot that I almost passed out. Take up.
Başlamak bir hobiye, aktiviteye.
I took up yoga last year and I love it.
Geçen yıl yogaya başladım ve çok seviyorum.
Take up. I took up yoga last year and I love it. Break up.
Ayrılmak.
They broke up after 5 years together.
5 yıl beraber olduktan sonra ayrıldılar.
Break up. They broke up after 5 years together. Come over.
Ziyaret etmek.
Do you want to come over for dinner tonight?
Bu akşam yemeğe gelmek ister misin?
Come over. Do you want to come over for dinner tonight? Hold up.
Geciktirmek.
Traffic held us up for an hour.
Trafik bizi bir saat geciktirdi.
Hold up. Traffic held us up for an hour. Turn down.
Reddetmek.
He turned down the job offer.
İş teklifini reddetti.
Turn down. He turned down the job offer. Run into.
Karşılaşmak.
I ran into an old friend at the mall.
Alışveriş merkezinde eski bir arkadaşımla karşılaştım.
Run into. I ran into an old friend at the mall. Look back.
Geçmişe bakmak.
When I look back, I realize how much I've learned.
Geçmişe baktığımda ne kadar çok şey öğrendiğimi fark ediyorum.
Look back. When I look back, I realize how much I've learned. Bring up.
Bahsetmek, gündeme getirmek.
She brought up an interesting point during the meeting.
Toplantı sırasında ilginç bir noktayı gündeme getirdi.
Bring up. She brought up an interesting point during the meeting. Go over.
Gözden geçirmek.
Let's go over the plan one more time.
Planı bir kez daha gözden geçirelim.
Go over. Let's go over the plan one more time.
Break into.
Zorla girmek.
Someone tried to break into our house last night.
Dün gece biri evimize girmeye çalıştı.
Break into. Someone tried to break into our house last night.
Buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Yeni ve güncel videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutma. Sadece 10 saniyeni ayırarak abone olduğunda bana emeğimin karşılığını vermiş olacaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İngilizce ile kalın.